Arkadaşlar hepinize merhaba. Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün firmamıza bir adet Samsung Note sekiz cep telefonu geldi. Cep telefonumuzda enteresan bir şekilde pil şişmesi var ve pilin şişmesinden kaynaklı olarak arka cam kapak kırılmış. Bakın şu şekilde sergilemek istiyorum. Arka cam kapak pilin şişmesi ve dışarı doğru itme gücüyle kırılmış. Şurada bombeyi dışarı doğru çıkmayı görebiliyoruz. Evet, sizlerin de bu şekilde cep telefonunuzda pil şişmesinden kaynaklı ya da yere düşme sonucu arka cam kapak değişimi ihtiyacınız olduğunda firmamız ile iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı kullanımlar, kırıksız günler diliyoruz.